Birinci bileşik önermeyi açık olarak yazdığımızda x büyüktür sıfır ve y r'nin tümleyeni y büyük eşit sıfır ise kök x artı kök y eşittir karekök x artı y ortaya çıkar. Şimdi burada x'e dokuz verirsek, y'ye dört verirsek karekök dokuz artı karekök dörtten burası beş çıkar. Burası kök on üç olarak kalacağından bunun doğruluk değerinin yanlış olduğu belirlenir. İkinciye geldiğimizde x'e burada beş, y'ye sıfır verdiğimiz zaman mutlak değer beşten beş çıkar. Burası da beş çıkar. Dolayısıyla buna bağlı olarak y'nin negatif olma şartı yanlış olur. Buna göre ikinci bilgi de kesin doğru değildir. Üçüncüye geldiğimizde y'nin sıfır olma durumunda karekök sıfırdan sıfır gelir. Buraya da sıfır yazdığımızda karekök x eşittir karekök x olacağından dolayı her zaman doğru bir bilgidir. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir.